Hoş geldiniz sevgili yengeç burçları. Yükselen güneş, ay burcu yengeç olanlar sizler de hoş geldiniz. İlk defa izleyenler varsa beni, sizlere de merhaba demek istiyorum. Umut ediyorum ki aramıza katılırsınız ve abone olsanız şayet çok çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bu arada her beğeni benim için çok kıymetli. Beğenen herkesin ellerine sağlık. Benim için dediğim gibi çok kıymetli, çok incesiniz sevgili yengeç burçları. O halde hiç vakit kaybetmeden Şubat ayının genel enerjilerine hep beraber bir göz atalım. Görmüş olduğunuz üzere niyet aldım sizler için. Destelerimden kartlarımı seçtim. Şimdi izninizle hiç vakit kaybetmeden tek tek açıp yorumlama kısmına geçmek istiyorum. Bu iki kartım melek mesaj kartlarım en sona bırakıyorum. O halde başlıyorum. Umarım hepiniz iyisiniz, sağlığınız yerindedir. Her ne kadar hayat bir koşuşturma içerisinde olsa da gülümsemeyi lütfen bırakmayınız. Evet, bakalım bakalım. Şu kartı çok seviyorum. Nasıl gözüküyor? Gayet güzel gözüküyor. Sevgili yengeç burçları, güzel haberlerim de var ancak kartların uyarısı da var. Hepsini anlatacağım. Şöyle ki sevgili yengeç burçları, hani yakın dönem burcunuza yönelik açılımlarda ben sizlere ne söylüyordum? Sevgili yengeç burcu, artık sirkelenmen lazım. Şöyle ki ruhunu çok yormuşsun, arınman lazım diye hep size sürekli aynı uyarılarda bulunuyordum ya. Şimdi Şubat ayında şöyle ki uyanışa geçen yengeç burçları 1-0 önde açık konuşmak gerekirse. Ancak ısrarla bazı yengeç burçları hala kendisini yalnız hissedecek. Kendi kabuğuna çekilmek isteyecek. Duygusal geçişler Şubat ayında keskin olabilir. O modda kalan yengeç burçları için. Sevgili yengeç burçları, yine söylüyorum, evet hayat mücadele doludur her birimiz için. Ancak koşuşturma içerisinde kendine hırpalıyorsun farkında olmadan. İstem dışı olabilir. İnsanız, tamam mı? Ancak hani gerçekten de hayattan zevk almak istiyorsan, anı hani kaçırmak istemiyorsan artık bir ayağa kalkman lazım.
Lütfen gücünü topla ve de ki yapamayacağım hiçbir şey yok. O güç var sende. Kendi potansiyeline lütfen güven. Eğer ki o enerjide kalırsan inan ki yani sadece Şubat ayı için değil, her zaman böyle savrulup gidersin ki kartların da hani böyle bir uyarısı da var. Sevgili Yengeç Burcu, Şubat ayının ilk haftalarında birçoğunuz için duygusal geçişler mevcuttur. Olabilir. Ancak fazla derinlemesine inmeyiniz, tamam mı? Dediğim gibi insanız, zaman zaman üzülebiliriz. Ancak ayağa kalkmasını lütfen bilelim. Mücadele ettiğiniz alanlar Şubat ayında da mevcut olacaktır. Ama bu nasıl bir mücadele biliyor musunuz? Hani sınırlarınızı korumak istiyorsunuz. Hani dedim ya, bazı yengeç burçları artık uyanışa geçmiş. Bu hayat benim der gibi kontrolü eline almış. Negatif şeylere izin vermemekte. Zaten hep de söylüyordum. İletişiminizi lütfen iyi tutunuz. İçerlenmeyiniz bu kadar. Hemen iletişimde bulunuz. Karşı tarafa aktarımda bulunuz diye hep sizlere bu şekilde hani naçizane tabii ki de fikirler veriyordum. Neden? Çünkü içinize attığınız zaman istemsizce zaten boğaz çakranız tıkalı birçoğunuzda. Sorunlar, sıkıntılar ortaya çıkmıyor mu sevgili arkadaşlar? Bunlara gerek yok. Kartlar tekrardan uyarıyor ve de hatırlatıyor. Dediğim gibi Şubat ayının ilk haftasında biraz böyle bir duygusal geçişler mevcut. Lütfen çok fazla içselleştirmeyelim. Karar verme durumlarınız var. Lütfen geniş açıdan bakınız, tamam mı? Geniş açıdan bakınız. Hamlelerinizi ona göre yapınız. Mantıklı şekilde ilerleyiniz ki ileride sorunlarla karşılaşmayınız. Şayet ikilemde kalacağınız konular olursa acele etmeden akışta kalaraktan karar veriniz. Bu ay Şubat ayı sizlere oldukça böyle güzel fırsatlar da sunmakta ki evren bu konuda sizleri desteklemekte. Esasen ikinci haftadan sonrasında bir rahatlamanız var. Kutlamalar var, sevinçler var, güzel paylaşımlar var. Bana kalırsa hani ki şu kart zaten o kadar güzel ki çiftlere hani güzel bir haber vermek istiyorum. Hayatında birisi varsa şayet ki konuşamadım. Şöyle ki aşk hayatını zaten ayrıca değinecektim ama şöyle güzel bir vurgu yapmak istiyorum. Güzel paylaşımlar var.
Romantizm o biçim, tamam mı? Muhtemelen evlilik kararı almak isteyen yengeç burçları var. Aile genişliyor. Kim bilir belki de bir bebek haberi. Neden olmasın? Sevinçler var ama genel olarak Şubat ayının ikinci haftasından sonra her biriniz için, her ne kadar yükselen burcu farklı olsa da güzel sevinç gözyaşları var. Hani ailenizle paylaşabileceğiniz mutluluklar var. Kiminiz maaşını böyle çok fazla böyle içselleştirmiş, iş hayatında sorunları olan yengeç burçları sevinebileceğiniz güzel haberler, gelişmeler var. Yani olacaktır. Bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Arda arda ay sonuna doğru peş peşe güzelliklerle karşılaşacaksınız ki bu güzel bir şey. Ancak yine bir ay sonuna doğru şöyle söyleyeyim. Hani diyordum ya sizlere çok da fazla böyle insanlara güvenmeyiniz diye. Güvenmek de çok kıymetlidir. Ama kime güvenmeniz gerektiği konusunda lütfen yine seçici olunuz. Şöyle ki arkanızdan iş çevirmek isteyenler olabilir. Lütfen fırsat vermeyiniz. Bunu izin vermeyiniz. Şöyle ki yalan enerjisi çok, tamam mı? İyi niyetinizi kullanmak isteyen insanlar var. Aman diyeyim, gözünüzü dört açınız. Şubat ayı adeta sizin için böyle bir olgunluk ayı, tamam mı? Hani diyordum ya birçoğunuz bir uyanışa geçmiş. Kuvvetle muhtemelen ay sonu doğru bütün yengeç burçları artık kendisiyle yüzleşiyor. Nerede hata yapıyorum? Neyi nasıl hani düzeltebilirim diye bir muhasebe içerisine girecek. Sevgili yengeç burçları, unutmayınız ki sizler de aslında zeki insanlarsınız. Dediğim gibi hayatın koşuşturmasından bazen önünüzü hani net bir şekilde göremiyorsunuz. Bu istem dışı olan bir şey. Ama Şubat ayı size yani birçok konuda farkındalık getirecek ki ne mutlu size. Bence Şubat ayının bütün güzelliklerinden yararlanınız. Bu arada hikayesi yarım kalan yengeç burçları var. Hani iş hayatıdır, özel hayattır ya da hani mecburiyetlikler vesaire. Biliniz ki her bir şey sizler için bir sınavdır ki bundan sonrası için adımlarınızı iyi yapınız. Hadi bir melek kartına da bir bakalım. Bak mesela diyor ki yaşam alanını arındır.
Şöyle ki yenilik her zaman için güzeldir. Tamam mı? Yaşam alanında da yenilikler güzeldir. Eskilere mesela elveda diyebilirsiniz. Tamam, hani şu maddiyat durumunda bakıyor ama bunu yapmak isteyen zaten yengeç burçları vardı. Yengeç kadınları belki hani bilhassa evli olanlar perdeleri değiştirmek isteyebilirsiniz. Yeni eşyalar almak istersiniz. İlla evli olanlar mı? Hayır. Tabii ki de bekar yengeçler için de evle ilgili bir yenilik yapma isteği güzel bir pozitif enerji getirebilir sizlere. Öte yandan hani ya bunu Feng Shui'ye de hani benzetebiliriz aslında. Yenilik enerjisi sizleri Şubat ayında nice güzellikler getirir. Enerjik olarak da frekansınızı arttırır diyor melek kartları. Bak diyor ki mesela dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle ve Feng Shui kullan. Dediğim gibi eskilere elveda, yeniliklere merhaba. Bence modunuz bu olabilir. Kim olduğunu hatırla diyor. Hep söylediğim şey, sizler kıymetlisiniz. Şimdiye kadar her şeyi zaten koşuşturdunuz, alttan aldınız, yapıcı oldunuz. Alma verme dengesinde bir türlü o teraziyi tutturamayan yengeç burçları farkındalık dönemine giriyorsunuz. Birçoğunuz, tamam mı? Şu karttan da bunu anlıyoruz zaten. Olgunlaşıyorsunuz. Yani Şubat ayı oldukça bereket, bolluk enerjisi içerisinde. Ama dediğim gibi hani şu kartla şu kart gerçekten de biraz nasıl desem uyarı niteliğindedir. Fazla kabuğuna çekilme. Baş başa kalabilirsin. Kendinle baş başa kalabilirsin. Bu da bir tür aslında meditasyon türüdür. Tamam mı? Zihni sakinleştirmek adına kendi kendine yaptığın aktiviteler sana iyi gelebilir. Ancak negatif insanlardan, tamam mı, durumlardan tekrardan yine hatırlatmak isterim ki o alanlara sakın ama sakın girme. Senin artık deşarj olma ihtiyacın var sevgili Yengeç Burcu. Bu arada ilişkisi olanlar için kart seçmek istiyorum. Keza evli olanlar için. Güzellikler sizleri beklemekte Şubat ayında. Bazılarınız da açıkçası fark edilmek ister. Şöyle ki muhtemelen hani iletişimde sıkıntısı olan yengeç burçları, hani hep diyordum ya sizlere içinize atmayınız, partnerinizle konuşun diye. Nihayet aslında şöyle ki artık Fark ediliyorsunuz. Eşiniz, partneriniz size karşı daha anlayışlı olacak. Empati duygusu bana kalırsa yükselecek ve hani o içinizde ukde olan konular şöyle bir pozitifleşecek, açık konuşmak gerekirse. Hani derinden bir nefes alıp oh be diyeceğin alanlarla karşılaşıyorsun sevgili Yengeç Burcu. Peki ilişkisi olmayanlar için bir bakalım kartlar neler söyler. Diyorsunuz ki yeni bir ilişkiye açığım. Zaten. Ay şu kart da son zamanlarda her <laughs> burçta çıkıyor. Şöyle ki evet, istemek lazım. Sen yürü. Yani yoluna devam et. Evrenden iste ki zaten evren sizleri bu ayda o kadar çok destekliyor ki. Hani şöyle size de şunu söyleyeyim. Bazı burçlarla bu bilgiyi paylaştım. Sözcüklerin titreşimi çok yüksektir sevgili yengeç burçları. İstemek, dilemek. Şubat ayı bayağı böyle bir bolluk, bereketlik enerjisinde dedim ya, dilek kapınız da açık, tamam mı? Bu kart aslında bir nevi de bu demektir. İsteğiniz, gönülden isteğiniz, artık ritüel mi yaparsınız, totem mi ya da hani manifest mi yaparsınız bilmiyorum ama bu boynu bükük yengeç burçları kim bilir belki hani ruh eşine denk gelebilirsin. Ah nerede diyenler var. Olabilir. Bu arada küs olan yengeç burçları bir bakayım, bakalım mı? Barışma enerjisi var mı? Aslında şu kartlardan var diye anladım ama bekleme enerjisine girme der. Sen yoluna devam et. Hani akışta kal diyorum ya. Seni aramak isteyen zaten bir şekilde arar. Dediğim gibi şöyle sevgili yengeç burcu, bazen alanı serbest bırakmak lazım ki akış ilerlesin. Anlatabiliyor muyum? Bazen enerji istem dışı siz kesiyorsunuz. Fazla düşünmek, içselleştirmek enerjiyi tıkar. Akışta kalırsanız, evrenle işbirliği içerisinde olursanız tabii ki de hayırlısıysa zaten size arasın. Tamam mı? Yani dediğim gibi şöyle genel olarak baktığım zaman güzel enerjiler var. Ancak hala ısrarla hani kendisini ihmal eden yengeç burçları, üzülerek söylemek istiyorum ki aynı şeylerle sınanır durursunuz. Finansal olarak ayın 13'ünden sonra bir rahatlamanız var. Bana kalırsa birikim yapmak isteyen yengeç burçları var. Hadi neyi bekliyorsun? Çokça onu da erteledin. Artık böyle nasıl desem yeniden doğmuş bir yengeç burcu var aslında Şubat ayından sonra, öyle hissediyorum. Umarım beğendiniz sevgili yengeç burçları. Kendinize çok çok iyi bakınız. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, mucizeyle kalın. Hoşça kalın.